Şahangiller kanalından hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün size inanılmaz bir yarışma yapacağız. Belki de YouTube'da ilk ve tek olabilir. Gelin kaynana yarışıyor. Gelin kaynana yarışıyor konseptimiz nasıl olacak? Bugün belki devamı olur mu bilmiyorum da annem gidene kadar. Bu yapacağımız konsept şu. Kim oğlunu, kocasını daha iyi tanıyor? Bakalım beni annem mi daha iyi tanıyor, Gönül mü daha iyi tanıyor? Bu videonun sonunda artı birlerle, artı ikilerle, artı üçlerle göreceğiz.
Ben iddialı değilim arkadaşlar. Anne daha iyi tanıyor.
Bakalım, bakalım yarışmamız başlasın.
<laughs>
Evet, ilk önce yarışmacıları tanıyalım. Nermin Hanım, sizden alalım ilk önce.
Merhaba arkadaşlar. Ben 1962 doğumlu, Nevşehir doğumlu Emrah'ın annesiyim. Nermin Şahan. Bugün bakalım yarışmada kim kazanacak, kim kaybedecek.
Yarışmacı arkadaşına başarılar diliyor musun?
<laughs> Yarışmacı arkadaşıma çok başarılar diliyorum.
İddialı mısın?
Değilim.
İyi, tamam. Gönül...
Evlendikten sonra karı köylü oluyor ya, çocuklar belki tanımayabilirim.
Vay! Ha, işte şu anda Gönül'den alalım. Hadi bakalım.
Ben de can çıkar huy çıkmaz diyorum. O yüzden anne daha iyi tanır diyorum.
İlk önce sizi bir tanıyalım.
Tanıyalım. Ben 1986 doğumluyum. Gönül Şahan. Şahan soyadımı 2012 yılında aldım. Yani bu demek oluyor ki Emrah Şahan'ın eşiyim. Bakalım Emrah'ı ne kadar tanıyorum.
İddialı mısın?
Tanıyorum ama annem kadar iddialı değilim. Annem daha iyi tanıyordur.
Ben de değilim.
Annem de iddialı değilmiş. O zaman hiçbir ben direkt gideyim o zaman ya. Beni evlatlık mı?
Ben de iddialı.
İddialıyım. Ben tanıyorum.
Ha, beni evlatlık falan mı aldınız siz ya?
Ben daha iyi tanıyorum.
<laughs> Tamam. İlk sorumuz geliyor. Hadi bakalım.
Gelsin bakalım.
Doğum tarihimi yazın bakalım.
Yok artık. Bunu
Hadi.
O kadar da bilmeyelim mi?
Ya bakalım, size birer tane bedavadan puan vereyim hadi. Bir de yanlış yazıyormuşsunuz. Kaldırın aynı anda. 07.01.1986. 3 Ocak 86 dedi. Anne maşallah.
İnanmıyorum.
1986.
Maşallah. Maşallah. Direkt Nermin, Gönül, Gönül,
Anne inanmıyorum. 3 Ocak mı?
7 Ocak.
Gönül, Gönül 1, Nermin,
7 Ocak. 7 Ocak. Ben gününü bile yazdım arkadaşlar. Pazartesi.
Ay.
Nermin 0. Vallahi anne var ya, ilk birer puan alın diye ya.
Kapat kapat.
Ya. <laughs> Tamam tamam tamam.
Kapatmıyoruz.
Hadi.
Kapatmıyoruz.
En sevdiğim yemek. Ben de burada yazayım ki ondan sonra şey olmasın. Ben şöyle ekrana göstereyim kendiminkini. Şimdi sizden alalım. Evet. Gönül tavuklu patates dedi. Nermin'den alıyoruz tavuklu patates. Evet, ikiniz de birer puan aldınız. Aferin. En sevdiğim renk.
Burada ikisi de yeşil demiş. Galiba ben kendimi tanımıyorum. <laughs> Çünkü ben mavi yazdım.
Yeşil. Sen yeşili seviyorsun.
<laughs> Ama ikinize de sıfır şu anda. İkinize de sıfır verdim.
Şu anda sen oyun yaptın çünkü yeşili seviyorsun.
Boyum hadi boyum. İkisi de 1.82 demiş. Lan ben mi yanlış biliyorum? 1.81. Ben 1.82 miydim ki ya?
Aşkım daha dün muhabbeti oldu.
Sen yanlış biliyorsun.
Bak yalan söylüyorsun şu
Hiç. 1.82.
Tamam hadi ikinize de bir puan verdim.
anda var ya.
Hadi.
Daha dün şey olmadı, muhabbet olmadı
Evet.
Tamam tamam tamam.
hani.
Konuştuk hatta. Ben uzamışsın dedim buna.
Tamam.
Ha.
Evet. O zaman şimdi soruyorum.
Ayakkabı numaranı sor.
Ayakkabı numaram. 42, 43. İkiniz de bilemediniz. 42 buçuktu çünkü. <laughs>
Canım buçuklu her ayakkabı da yok. Anne ben oynamıyorum ya. Görüyor musun? Senin oğlun çok pis.
İkisi de bilemedi arkadaşlar. Hem de Gönül özellikle sor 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 demişti ayakkabı numarası.
Ya pislik yaptı
İkisi de bilemedi.
42 buçuk 43
arkadaşlar resmen yani.
Şu an kaç kiloyum hadi bakalım.
buçuk mu olurmuş?
Şu an kaç kiloyum? İkisi de bildi maşallah. Çünkü sabah muhabbeti geçmişti değil mi? Hadi bakalım.
Boyunun da sabah muhabbeti geçti ama sen yanlış yaptın.
Okuduğum ilk okul. Yani birinci sınıfa hangi okulda başladım? Şöyle ben buraya bakalım. Evet. Danışment İlköğretim Okulu 23 Nisan ve annem bildi, evet. 23 Nisan İlköğretim Okulu.
Bak ben hatırlamadım.
Üçüncü sınıftan sonra oraya geçti.
Sen
4. sınıftan sonra ben Danışment'e geçtim. Şaşırtmacalı soruydu. <laughs>
oha yani. <laughs> Biliyorum onu. <laughs> Onu hatırlayamadım demek ki.
Evet, sıradaki soru. En sevdiğim tatlı. Hadi bakalım.
En sevdiğim tatlı mı? Hepsi de. <laughs> Bir dakika dur. Şimdi onu nasıl şey yapayım? Ha, tamam. Buldum galiba.
Pudingli bisküvili pasta. Evet, Gönül bildi. Anne maşallah en sevdiğim pastayı sen bilmiyor musun ya?
Pasta demiyor ki tatlı diyor.
Tamam tatlı.
Tamam tatlı.
O tatlı değil mi?
Ama o pasta yerine geçiyor.
Olur mu? Tamam, yeni soruya geçiyoruz o zaman. En sevdiğim yemek. Yemeği en çok sevdiğim şey. Hadi bakalım.
Çiğ köfte.
Yaz oraya, Allah Allah.
Yemeği en sevdiğin şey.
Ha, dur.
Ha, kopya mı çektin kız?
Annem çiğ köfte yazmıştı, kokoreç yazmış.
İkisi de tamam, hadi iki, tamam, annem de Gönül de ikisi de kokoreçi bildiler.
Sonradan aklıma geldi.
Evet. Gönül yendi.
Ben öndeyim.
Gönül yendi. Evet.
Evet.
Evet, Gönül yendi.
Bir soru daha bul.
Annem şu an çirkefe yatıyor.
Bir soru daha.
Gönül şu anda yendi arkadaşlar.
Kazanana ne vereceğim?
Evet, şu anda yenildiniz. Gelininiz oğlunuzu daha çok tanıyor. Ne düşünüyorsunuz?
Mutlu olurum. Daha güzel işte.
Vay adam adam öp kız ananın.
<laughs> Babanın yerine.
<laughs> İşte bu ya, işte bu ya. Bak gelini oğlunu daha iyi tanıyor ve mutlu oluyor. Şampiyon oldunuz, ne hissediyorsunuz Gönül Hanım?
Vallahi tedirgindim ben daha iyi tanımıyorum diye ama pisliğe de yattım, bildiğim daha vardı yani. Çiğ köfteyi yaparım hemen.
Evet. Şuradan kendimize bakalım.
Senin ciğerini bilirim dermişim.
<laughs>
Şimdi kazandım ya, konuşabilirim. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer gelin kaynana yarışıyor videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp altta da yorumunuzu yazarsanız çok seviniriz.
Önce sen konuş. Önce sen yatıyor.
Devamını gelmesini istiyorsanız da devam ettirin yazın. Belki annem buradayken bir iki tane daha bu konsepte video çekebiliriz. Gelin kaynana yarışıyor. Evet annem, söylemek istediğim bir şey var mı?
Gelinim oğlumu güzel tanıdığı için çok mutlu oldum.
Ana gibi ana. Ana gibi. Ana gibi. Oo. <laughs> Evet Gönül Hanım, siz ne düşünüyorsunuz?
10 yıldır iyi tanımışım diyorum. Seni tanımaktan da mutluluk duyuyorum. Acaba sen beni ne kadar tanıyorsun? Bunu mu yapsak ki?
Bir seferinde de yapsın.
Gerçi kiminle yapacağız? Evet, kimle yapacağız?
Kimle yapacaksın? Öyle bir şey yapsan. Annem mi daha iyi tanıyor ben mi diye mi yapacaksın? Annem senin neyini bilsin? Sen neyini bilsin lan? Sen kimsin? Kötü gelin.
Ben kimim ki?
Niye?
El kızıyım ben. Ben kimim ki?
10 senedir ben de tanıyorum az çok.
Vay, istiyorsan yarışalım anacığım.
Tamam, bir sefer de gönül tanı. <laughs>
Ho, Gönül'ü kim daha iyi tanıyor yarışması belki de yakında gelebilir.
Yapalım mı arkadaşlar?
Şahangiller kanalından bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Abone olun, abone.
Anamı dinleyin, abone olun, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.